Merhabalar. Muhteşem bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Mühendis İnceliyor. Seri içerisinde başta ben olmak üzere mühendislerin ve mühendis adaylarının sıklıkla yaptığı hatalardan, kendi kişisel gelişimleri için yapmaları gerekenlerden bahsedeceğiz. Bunun yanında kariyer geliştirmek için network bağlantıları nasıl sağlayabiliriz ve LinkedIn gibi sosyal ağ platformlarında nasıl profil düzenleyebiliriz, bunlardan bahsedeceğiz. Kısacası bunlar ve bunun gibi daha birçok konuda mühendis bakış açısıyla bu seriyi devam ettireceğiz. Hazır olun, Mühendis İnceliyor başlıyor. Bu seri içerisinde vereceğimiz tüm bilgiler gerek bizim tecrübelerimiz gerekse de piyasada çalışmış mühendislerimizin iş tecrübelerinden alıntılar olacak. Kaynak olarak kullandığımız bazı web sitelerini açıklama kısmına bırakacağız. Bu seriye eklemek istediğiniz içerikler ve mühendis bunu da incelesin dediğiniz bir konu varsa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Hazırsanız o halde başlayalım. İyi bir mühendis sıfatının altında yatan, içi doldurulması gereken bazı kavramlar vardır. Öncelikle kendinize şu soruyu mutlaka sormalısınız. Ben iyi bir mühendis ya da iyi bir mühendis adayı mıyım? Gönül rahatlığıyla bu soruya evet diyemiyorsanız mutlaka eksik yaptığınız ya da ertelediğiniz bazı öğrenilmesi gereken beceriler vardır. Bu tabloya bir bakalım. Burada gördüğünüz bazı beceriler, yetenekler ve programlar her mühendisin günümüz şartlarında öğrenmesi gereken, kazanması gereken beceriler arasındadır. Ne kadar iyi bir mühendis olduğunuzu görmek istiyorsanız bu becerilerin her birine bir puan verin ve ağırlıklı ortalamasını bulun. Şimdi siz bu işlemi kendiniz için yaparken biz de standart bir mühendis adayının optimum sonucuna bakalım. İnsan kaynakları size işe almadan önce şirketlerinin geleceği için hesapladıkları bir puanlama sistemi vardır. Bazı kriterleri kendi şirketlerinin çizgisi nezdinde belirler. Ortalama olarak şirketlerde her mühendiste olması gereken altı özelliğe değineceğiz. Tüm bu özellikler sonucunda çıkan puanı ikiye bölmeyi unutmayın. Çünkü bu hesaplamanın aynısını bir de kendi bölümünüz ve alanınız neyse onunla yapıp toplamanız gerekiyor. Ekranda yer alan özellikler tablosunu inceleyelim. Bu tablonun içerisinde İngilizce, Microsoft Office programları, problem çözme, ekip çalışmasına yatkın, en az bir programlama dili, meraklı, öğrenmeye açık gibi parametreler şirketlerin nezdinde iş ilanlarında özellikle belirttiği parametrelerdir. Bu parametrelerin her birinin kendine özel bir ağırlık puanı bulunuyor. Bu puanlar sıfır on beş ila sıfır yirmi beş arasında yer alıyor. Gelin sizinle beraber işe başvurmak isteyen bir mühendis olalım. Ve biz bu mühendis olarak bütün bu altı parametrenin her birine yüz üzerinden bir değer biçelim. Bütün parametrelere yetmiş beş olarak baz alacak olursak yetmiş beş ila yanımızdaki ağırlık puanını çarptığımızda işveren gözünden puanımız sağ tarafta beliriyor. Bu puanları topladığımızda işverenin gözünde nasıl bir skalada yer alıyoruz hep beraber bakalım.
Burada gördüğünüz gibi bu puanlamalar eğer insan kaynaklarındaki kişinin istediği puan kriterine ulaşmazsa sizi diğer adaylarla karşılaştırmadan elerler. Tekrardan hatırlatalım ki aynı grafiği bir de kendi bölümünüz ile yapıp toplam sonuca bakmalısınız. İyi bir mühendis için minimum puan kriteri ortalama olarak seksendir. Piyasada istenen kriterler şu anda bunlar olmasına karşın belki on yıl sonra bu özellikler değişecektir. Bir mühendis mutlaka bu değişime ayak uydurmalıdır. Değişiklikler insanı zinde tutarken bir yandan da yenilikçi hayata daha çabuk adapte olmalarını sağlarlar. Hızla değişen bir çağda yaşadığımızı düşünecek olursak, vizyonu değişikliğe açık olmayan bireyler çağın gerisinde kalmaya mahkumdurlar. Gelin sizinle beraber iyi bir mühendiste mutlaka olması gereken özellikler için önerilerimiz nelerdir, bunları inceleyelim. Birinci önerimiz kendimizi tanımak. Değişiklik yapmak istiyorsak öncelikle değişikliği kimin üstünden yaptığımızı bilmemiz gerekir. Kendinize şu soruları mutlaka sormalısınız. Ben kimim? Ben neyi seviyorum ya da sevmiyorum? Ve en önemlisi ben hangi sektörde çalışmak istiyorum? Bu sorulara cevap bulman için SWOT analizi tekniğini kullanabilirsin. Bu teknik ile beraber güçlü ve eksik yanlarını öğrenen bir mühendis ya da mühendis adayı kendine daha çok inanacak ve kişisel gelişimi için ilk adımı atmış olacaktır. Bunda hemfikiriz değil mi? Geçelim sıradakine. İkinci önerimiz hedef belirlemek. Kendinize sorduğunuz sorular sonucunda bir hedef belirlemelisiniz. Unutmamalısınız ki hedefsiz çıktığınız yolculukta esen her yelde kendinizi başka limanlarda bulmaya mahkumsunuzdur. Bu hayatta hedefleri ve idealleri olan bir mühendis neyi başarmak istediğini ve neyi arzu ettiğini bilir. O hedefe emin adımlarla ilerler. Bu yol üzerinde elbette karşınıza bazı zorluklar ve engeller çıkacaktır. Ama burada önemli olan ne olursa olsun hedefinizi emin adımlarla ilerlemektir. İnancınız tam olursa hedefinize elbet bir gün varacaksınız. Bu işte tamamsa sıradakine geçelim. Üçüncü önerimiz plan yapmak. Hedefinizi belirledikten sonra tam anlamıyla gerçekleştirmek istiyorsanız bir masaya oturup plan yapmalısınız. Unutmamak gerekir ki bir mühendis gerçekleştirmek istediği büyük hedefleri küçük parçalara ayırarak planlamasını yapar. Plansız başlayacağınız işler gün gelecek aksayacak, vazgeçilecek ya da ertelenecek. Bu yüzden ne olursa olsun planınızı yapıp plana sadık kalmalısınız. Ne yapıyormuşuz? Planı es geçmiyormuşuz. Dördüncü önerimiz karşıdaki insana saygı. Ne kadar donanımlı ve tecrübeli de olsak, iyi bir mühendis olmak istiyorsak daima saygılı olmalıyız. İş ortamına girdiğinizde size haksızlık etmek isteyecek insanlar olacak. Aynı zamanda yükselmenizden memnun olmayıp size çelme takmaya çalışacak insanlar da olacaktır. Ancak siz yaptığınız işi her zaman hakkıyla yapmaya devam etmeli ve onların size yaptıklarını başkalarına yapmamalısınız. İyi bir mühendis olmak istiyorsanız çevrenizdeki insanları görevlerini ayırt etmeksizin yaptığı her işe saygı göstermeli ve hoşgörüyle davranmak zorundasınız. Bu sizden bir şey götürmez ancak size çok şey kazandıracağından adım kadar eminim.
Beşinci önerimiz başkalarından öğrenmek. Bir mühendis aynı zamanda çok iyi bir gözlemcidir. İşteyken, okuldayken ya da stajdayken diğer mühendislerin yaptıklarını gözlemlemelisiniz. Kriz durumlarında nasıl tepki verdiklerini ve olaylar sonucunda nasıl reaksiyon gösterdiklerini gözlemlemelisiniz. Bu gözlemlemeler sonucunda elde ettiğiniz sonuçları kendi bilgi birikiminizle size ait doğruyu bulmak için kullanmalısınız. Bu küçük çaplı gözlemlemelerin aslında hayatınızda ne denli büyük çaplı izler bıraktığını da adım adım görmüş olacaksınız. Altıncı önerimiz özgüvenli olun. Mühendislik demek bir yandan da özgüven sahibi insan demektir. Her insanın kendisine göre korkuları veya çekinceleri olabilir. Bunlardan en yaygın olanı toplum içinde konuşmaktan çekinmektir. Yeri geldiğinde onlarca belki de yüzlerce kişinin içinde sunum yapmanız gerekecektir. Bir mühendis aynı zamanda iyi bir hitabet sanatçısı olmalıdır. Bir sunumu gerçekleştirirken karşınızdaki kişileri etkilemelisiniz. yirmi birinci yüzyılda ne kadar iyi bir mühendis olduğunuzun yanında kendinizi ne kadar iyi ifade edebildiğiniz de aynı derecede önem arz etmektedir. O sebepten ne kadar erken bu korkunuzu yenerseniz yaşamınız boyunca kendinize güveninizin artacağından proje ve çalışmalarınızda emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Emin olun, özgüvenli olun. Yedinci önerimiz erken kalkmak. Mühendislik öğrencisiyseniz maalesef uykusuz gecelere hoş geldiniz demem gerekir. Bunu dedim diye de hemen korkmayın. Sadece olaya hangi açıdan baktığınız çok önemlidir. Donanımlı ve sağlam bir mühendis mi olmak istiyorsunuz yoksa kağıttan bir mühendis mi? Bu önerilerimi mühendislik bölümleri arasından genelleme olarak yaptığım için her bölümün kendine ait bir zorluğu olacaktır. Ve dersler arasında üçüncü maddede de belirttiğim gibi gerekli planlamayla dersler çalışılacak, gelişim için zaman harcanacak ve güne dinç uyanmak için erken kalkılacaktır. Kısaca eskilerin de söylediği gibi erken kalkan yol alır. Sekizinci önerimiz tasarruf yapmak. Mühendislik öğrencisiyseniz şu şartlarda elbette aramızda imkanı olan ya da imkanı kısıtlı arkadaşlarımız yer alacaktır. İçinde bulunduğunuz mühendislik kavramı minimum maliyetle maksimum verim elde eder. Evet, bu cümlenin altını özellikle çiziyorum. Kendinizi geliştirmek size gelecek için en büyük yatırımdır. Bu sözü asla unutmayın. Kenara koyduğunuz paralarınızı kendinize harcayın. Alışveriş, gezme ve benzeri keyfi harcamalarınızı da elbette yapın. Ancak doğru ve bilinçli harcarsanız tüm yönlerinizi geliştirme fırsatı da bulacaksınız. Unutmayın. Dokuzuncu önerimiz araştırma yapmayı öğren. Kariyer yolculuğuna isterseniz akademik alanda, isterseniz de özel sektörde çalışarak devam etmek isteyin. Hiç fark etmez. Her ikisi için de projeler, çalışmalar yürüteceksiniz. Bunun da yolu doğru ve güvenilir araştırma yapmaktan geçmektedir. Ne zaman doğru araştırma yapmayı öğrenirseniz işte o zaman önünüzdeki önemli engelleri birer birer aştığınızın da farkında olacaksınız. Bu yüzden nasıl araştırma yapılması gerektiğini mutlaka öğrenmelisiniz.
Onuncu önerimiz konfor alanının dışına çık. İyi bir mühendis olmak istiyorsanız bu saymış olduğum maddeleri tam anlamıyla hayatınıza yansıtmanız için ilk olarak konfor alanınızın dışına çıkmalı, akabinde yenilikçi, araştırmayı ve risk almayı seven bir insan olmalısınız. Gerek okul hayatınızda, gerek iş hayatınızda hiç kimse size gelin, bu etkinliğe katılın veya bu projeyi gerçekleştirin demez. Özellikle siz bireysel olarak sorumluluk alıp projelerde, kulüplerde aktif olarak görev almalısınız. Kendinizi ön saflarda göstermeli, network'ünüzü geliştirmek için bunun gerekli olduğunu unutmamalısınız. Ne kadar monoton bir hayatı kovalarsanız o kadar yaşamınıza değer vermemiş olursunuz aslında. Bu yüzden siz bir mühendissiniz ve kendi yaşamınızı farklı yollarla ilerleterek biraz hayatınıza renk katmalısınız. Unutmamalısınız ki bu renk planlarınızı etkilememelidir. Planlı yaşamak demek monoton bir hayat demek değil, sürekli gelişimin bir teminatıdır. Sizden sadece aynı notada gitmemeniz gerektiğini, mevcut yaşantınız haricinde de farklı bir dünya olduğunu ve bunu mutlaka planlarınıza dahil etmelisiniz. Saymış olduğum bu on adet önemli değişiklik mühendislik bölümlerinde ayırt etmeksizin herkes tarafından kullanılabilir. Bu değişiklikleri yaptığınız müddetçe hayatınızda size göre ufak çaplı gözüken ama aslında büyük bir değişimin başlangıç temellerini atmış olacaksınız. Ayrıca daha durun, bu gelişmenin sadece ilk adımı. Şunu da unutmayınız ki her bir büyük başarının gerçekleşmesi atılması zor olan hep o ilk adımdır. Ve siz de bu ilk adımı kendiniz ve bilhassa ülkeniz için yarınlara ertelemeden atmalısınız. Zor olacak. Ancak biliyoruz ki bu gençlik on yıllardır teknoloji konusunda başkaları tarafından esamesi okunmayan ve tarih sayfalarında sadece satır arasında bir virgül olarak bahsedilen bir ülkeyi gün gelecek kitabın yazarı yapacaktır. Elbet bir gün bu gençlik içindeki kıvılcımı harlayıp bilimde ve teknolojide ülkesinin hak ettiği değeri görmesini sağlayacak ve bir gün bu gençlik kendi roketini, uzay aracını yapacak teknolojiyi üretmeyi başaracaktır. Biz size güveniyoruz.